Olcayto Ahmet Tuğsuz'la yaptığımız söyleşiye devam ediyoruz. Yarışmalarda jüri üyesi olarak televizyondan tanınmak sizin hayatınıza ne gibi değişiklikler geldi? Sokakta yürürken ne gibi olaylarla karşılaşıyorsunuz?
Yani tabii ki mesela bir gün okul dağılışına <laughs> rast geldim. Bütün okul Olcayto abi Tuğba'yı ele dediler. <laughs> Yani böyle enteresan şey oluyor. Tabii konuşanlar oluyor, tanıyanlar oluyor. Ee, genelde olumlu tepkiler alıyorum. Oraya, oraya eğine sordum. Dedim ki sen sokakta dolaşırken <laughs> ne gibi tepkiler alıyorsun dedim.
Ne gibi?
Fazla dedi, kötü bir tepki almıyorum dedi. Yani ben anlarsınız ya bu size söyleyenin daha fiziğinden, konuşmasından e, düzgün bir insan olduğunu. Çok düzgün insanlardan çok olumlu şeyler alıyorum ve hoşuma gidiyor tabii. Ben belirli bir kitlenin, herkes beni sevsin kadar e, kötü bir düşünce yoktur yeryüzünde. Ben öyle düşünürüm. Yani beni herkes severse ben çok üzülürüm. Demek ki bir yanlışım var. Yani ben belirli bir kitlenin orada sesi olmak istiyorum. Onlar da tabii yani benim gibi düşünen e, kişiler ve onların da sesi olduğuma inanıyorum ve onlardan da çok olumlu tepkiler alıyorum. Bu da hoşuma gidiyor.